Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz yaparda ince parçalarımızı kesiyoruz. İnce parçaları kesiyoruz çünkü bunlardan ürün çıkarmamız gerekiyor. Günde yaklaşık 4-5 bin tane kesiyoruz. 3,5 santim, 1,7 genişliğini daha da ince çerçeve yapmak için kullanmamız gerekiyor. O yüzden de bunları bu şekilde ikiye bölüyoruz yaparda. Şu anda da ön tarafa çeviriyorum ki görüyorsunuz ön tarafta bayağı bir yığın oluştu. Yanında da başka bir ustamız çalışıyor. Onun da kestiği küçük parçalar önde birikiyor. Şimdi son arkadaşımız yakıyor. Daha sonra da diğer arkadaşlarımız da mamulü oluşturmak için birleştirmeye gidiyor. Bugün biraz bayağı bir dağıldık. Bayağı bir işlerin yoğunluğundan dolayı toparlayamadık. Normalde önümüzde kasalar oluyor. O kasaların içine atıyoruz bunları. İşte gördüğünüz gibi şu anda da bayağı bir şey var. Önümüz bayağı yığıldı. Bunlar toplanacak. İşte önündeki gördüğünüz küçük ahşap tekerlekli kasalara konup yan tarafa gelecek ama normalde daha temiz çalışıyoruz ve bugün işler yoğun olduğu için her şeyi kesip önümüze attık. Burada odunluk parçaları görüyorsunuz. İki tane makineyle çalışıyoruz. Farklı kesimler yapıyoruz. Sonra ürünler böyle kaplara giriyor. Tahta kasalarda bekliyor. Bu da bizim küreğimiz. Onunla da odun hallediyoruz. Burada işte sıralanıyor. Bu kasalara sıralanıyor. Ondan sonra da diğer ürünlerin mamul olması için tezgahlara gidiyor. Bu da bizim arka tezgahımız. Ses bombamız, matkaplarımız. Burada ustamız oradan parça seçiyor. Vallahi yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Devamlı ürünlerimiz hiç durmadan sabahtan akşama kadar iki